Seferihisar merkezli olarak İzmir'de yaşanan deprem sebebiyle bir kez daha İzmirli kardeşlerimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şu an itibariyle 58 vefatımız var. 896 yaralımız var. Ve bunların 200 kadarı şu anda tedavide ama bunun dışındakiler taburcu edilmiş vaziyetteler. Depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. Bugüne kadarki tüm afetlerde olduğu gibi İzmir depreminde evlerini kaybeden vatandaşlarımızı da inşallah en kısa sürede yeni konutlarına kavuşturacağız. Hasar tespiti ile yıkılan ve yıkılması gereken binaların enkazlarının kaldırılmasının ardından hemen çalışmalara başladık. Bakanlıklarımız ve kurumlarımız tüm ekipleri ve imkanlarıyla felaket bölgesinde gereken her şeyi yapıyor. Dün Van Kongresi'nden İzmir'e geçmek suretiyle orada kriz merkezinde arkadaşlarımızla toplantımızı yaptık ve bir enkaz bölgesine giderek orada da enkaz bölgesinde bilgileri aldık. Depremden etkilenen İzmirli kardeşlerimizin yaralarını soğuklar ve yağışlar bastırmadan sarmakta kararlıyız. Rabbimden ülkemizi ve milletimizi her türlü afetten, hastalıktan, kazadan, beladan, musibetten korumasını temenni ediyorum. Kardeşlerim, bugün bir kez daha Samsun'da olmanın, sizlerle kucaklaşmanın mutluluğu içindeyim. Yaklaşık 1,5 yıllık hasretin ardından 19 Mayıs'ı, Atakum'u, Cani'yi, İlkadım'ı, Tekkeköy'ü, Alaçam'ı, Asarcık'ı, Ayvacık'ı, Bafra'yı, Çarşamba'yı, Havza'yı, Kavak'ı, Ladi'yi, Salı Pazarı'nı, Terme'yi, Vezirköprü'yü, Yakakent'i selamlıyorum.